Merhabalar efendim. Murat Çelik konuşuyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Açı kenar bağıntının ikinci testinde karşı karşıyayız. Hadi gel bakalım, devam edelim efendim. İlk sorudayım. A C uzunluğunun alabileceği en küçük tam sayı değeri demiş. altı altı vermiş ve A C uzunluğundan bahsediyor. Şimdi tayfacığım, şimdi burada bir ikizkenar üçgenimiz olduğundan dolayı B ve D açısının herhangi birinin geniş olma şansı var mı? Yok. Buradaki açılar dar açılardır. Buradaki açı dar açıysa hocam bunun dar açını, dar açıyı yüz seksene tamamlayan açı geniş açıdır. E buradaki açı D açısı geniş açı olduğu için bunun karşısındaki kenar en büyük kenar olmak zorunda. Yani garanti altıdan daha büyük olacak. O zaman en küçük yedi olabilir. E, ikinci soruya geldiğimde altıyı dördü vermiş. A B'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Şimdi tayfam dikkat etmeni istiyorum. Bakın şuranın tamamı doksan olacak. Çünkü diğer tarafı doksan vermiş. O zaman şu açı dar. Bu açı dar bir açı. Dar açı olduğu için bunun karşısındaki A B uzunluğun karesi küçük olacak. dördün karesi artı altının karesi. Yani x kare küçük olacak. on altı, otuz altı, elli iki mi yapıyor? Bana tam sayı cinsinden soruyor. O zaman x karesi elli ikiden küçük olacağından dolayı kesinlikle bir kere sekizden küçük olacak demektir. O zaman tamam, bak tam sayı olduğu için böyle söylüyorum. Yoksa söyleyemem. Yani hani sekizden küçüktür diyemem. Kök elli ikiden daha küçük derim. Tamam mı? Ona dikkat. Tam sayı dediği için, tam sayı aradığım için ben böyle dedim. Şimdi e, aynı zamanda x sekizden küçük ya, diğerlerinin üçgen eşitsizliğinden farklarından da büyük olmayacak mı? Yani altı ile dördün farkından şuradaki üçgende ikiden de büyük olmak zorunda. O zaman son terim eksi ilk terim iki eşitsizlikte yok olduğu için bir çıkardım. beş tam sayı değeri geldiğini göreceğim efendim. Şimdi geldim üçüncü soruya. Tayfam altıyı sekizi vermiş, iç açıortaylar vermiş ve A C'nin alabileceği en küçük tam sayı değerini sormuş. Şimdi güzel kardeşler, bakınız iki iç açıortay birleştiğinde, iki tane iç açıortay birleştiğinde bunların arasında kalan açı, buradaki açı doksan artı tepe açısının yarısı olmuyor muydu? Güzel. Yani doksandan daha büyük bir açı, yani geniş açı. O zaman buradaki üçgende X'in karesi büyük olmalı altının karesi artı sekizin karesinden. Yani x'in karesi büyük olmalı yüzden. A C ne yapacak? En küçük tam sayı değeri, karesi yüzden büyük olan en küçük tam sayı değeri on birdir efendim. Hadi bakalım, gel hızla dördüncü soruya gidelim. Çevresi yirmi birim olan bir üçgenin en uzun kenarının alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Tayfacım unutmuyorsun bak. Bir üçgenin herhangi bir kenarı hangi kenar olursa olsun çevrenin yarısından daha küçük olmalı. Yani çevrenin yarısı büyük olmalı. Herhangi bir kenardan, ona da K ile isimlendirelim. Şimdi çevre yirmi. O zaman yirmi bölü iki büyük olmalı kenardan. Yani on büyük olmalı kenardan. O zaman herhangi bir kenarın en uzun kenar da olabilir. Ee, en büyük ifadesi ondan daha küçük olan en büyük sayı olan dokuz olarak bulunacak tayfacığım. Geldim beşinci soruya. A B C üçgeni, A B C üçgen demiş. Açıları iki x, üç x eksi altmış olarak vermiş. B C kenarı A C kenarından daha büyükmüş. Hemen buradan şunu çıkartacaksın. B C kenarının karşısındaki açı A C kenarının karşısındaki açıdan daha büyük. Yani iki x büyüktür üç x eksi altmış. Tayfam buradan altmış büyüktür x. Buradan bunu görüyorsun. Şimdi dikkat. altmış x'ten büyük ama burası bir açı oluşturacaksa üç x eksi altmışın da sıfırdan büyük olması lazım. Yani üç x büyüktür altmış, x de büyüktür yirmi olmalı. O zaman yirmiden büyük altmıştan küçük, yani yirmi altmış arasında otomatikmen Denizli'yi işaretledik efendim. Geldim altıncı soruya. A D E üçgeni D E doğrusu boyunca katlandığında, oh katlamaları çok seviyoruz çok. Efendim katlandığında bu açıyla bu açı eşit olur. Buradaki açıyla da buradaki açı eşit olur. Güzel. Eşitlikleri vermiş, açıları vermiş. F K L üçgeninden bahsediyor. Bakın şurada bir B D K üçgeninde e, ikizkenarlık var ve tepe açısı altmış. O zaman ikizkenarlıktan kalan yüz yirmiyi bu arkadaşlar da altmış altmış paylaşmayacak. Yani eşkenar olacak. E peki burada şu iki açı birbirine eşit olduğundan buralar da altmış altmış olacak. Güzel.
O zaman paralel oldu sanki. Bak burayla bura eşit. O zaman paralel. Bunlar paralelmiş. E hocam bura elli ise burada elli. Otomatikman burada elli olacak. Buradaki açı hocacığım ya da paralellikten direkt buranın da elli olduğunu görürsün. O zaman burası elli ters açıdan, burası altmış ters açıdan, altmış elli daha yüz on, tepe açısına da yetmiş kaldı. Güzel arkadaşlarım, biz ne arıyoruz? Şuradaki üçgenin kenar sıralamasını küçükten büyüğe, ellinin karşısı bakın K F en küçük olacaktır. Sonra altmışın karşısı F L, sonra da en büyük yetmişin karşısı K L olacak. Yani cevabım Adana efendim. Efendim geldim yediye. A B C ve A C D birer üçgen demiş. A B dokuz birim, B C yedi birim, A D beş birim, C D x birimmiş. X'in alabileceği en büyük tam sayı demiş. Tayfacım ne demiştik? Şunu demiştik. Şimdi bakın biz şuraya A desek. Bir kere A kenarı, A kenarı e, dokuz ile yedinin toplamından daha küçük olacak. dokuz ile yedinin toplamından daha küçük olacak. Aynı zamanda burada beş ile de x var ya. beş ile de x'in e, toplamı A'dan daha büyük olacak. beş ile de x'in toplamı A'dan daha büyük olacak. Yani aslında şöyle iki tane sıralama var. Ama bunlar bizim bir işimize yaramayabilir. Ama şurada şöyle bir şey söylemiştik. Yani e, bir üçgende, üçgenin içinde çizdiğim herhangi iki kenar, büyük kenarla bir kenarı orta nokta olmak üzere şöyle iki tane üçgen çizildiğinde burada mavi ile çizdiğim uzunlukların toplamı, bakın mavi ile çizdiğim uzunlukların toplamı şuradaki, bakınız şöyle, hatta onu da yeşille çizeyim. Bakın şu ve bu. Bakın kırmızı kenar ortak kenarları. İçeride çizdiğim uzunlukların toplamı kesinlikle dışarıdakilerin toplamından daha küçük olacak. Yani dokuz artı yedinin büyük olması lazım beş artı x'ten. Buradan on altı büyük olmalı beş artı x'ten. on bir büyük olmalı x'ten. O zaman x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri on olarak bulunacak tayfam. Tamam mı? Bize de zaten onu sormuş. Yani buradaki cevabımız on olarak bulunacak. Ee, o zaman bunun üzerinden ilerleyebiliriz.
Şimdi geldim sekiz. A B C üçgen demiş. seksen altmışı sormuş. seksen yirmi ve altmışı vermiş. Hangisi yanlıştır diye sormuş. Bir kere altmış artı yirmi seksen. O zaman buradaki açı yüz. Buradaki açı seksen. seksen seksen yüz altmış. Buraya da yirmi kaldı. Tayfa dikkat. Bak seksen seksenden buradaki A B kenarıyla A C kenarı bir kere birbirine eşit. bir. iki. iki. Efendim dikkat etmeni istiyorum. seksen seksenden dolayı da büyük üçgende A B ile B C birbirine eşit. Çünkü neden? Hocam buranın tamamı seksen. Burada seksen. Güzel. Bakalım. A D eşittir A C demiş. Evet, yeşiller doğru. A B eşit B C demiş. Kırmızılar. O da doğru. A B ile B D, A B büyüktür B D'den. A B büyüktür B D. Bakın şuradaki üçgene baktığınızda altmışın karşısı yüzün karşısından daha küçük olacağı için A B B D'den daha büyük. Doğru. A D ile D C eşit. A D ile D C eşit. Hayır. Bu değil. Neden? Çünkü e, A D seksenin karşısı, D C de yirminin karşısı. A D'nin daha büyük olması lazım. Otomatikman bu yanlış geldi. Tayfacığım geldim burada dokuzuncu soruya. X'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerini sormuş. Şimdi ben şöyle bir uzunluk çizsem burada. Bir kere burada çizdiğim kırmızı A olsun burası. Bakın A kenarı şuradaki üçgende üç ile beşin farkı ikiden daha büyük. üç ile beşin toplamı sekizden daha küçük olacak. O zaman e, ben bu tarafa buradaki buradan buraya geçiş yaparsam x'in en büyük değerini bulmak istiyorum ya mesela. Burada a'nın en büyük değeri kaç olabilir? yedi olabilir. Yani tam sayı cinsinden. Toplamları da on yedi. O zaman x aslında on yediden daha ne olmalı arkadaşlarım? Daha küçük olmalı. E, en küçük ifadesini düşündüğünüzde de a'nın en küçük değeri üç olabileceğinden üç ile on yani on üçten de daha büyük olmalı. Buradan da bunu söyleyebilirim. O zaman ben en büyük ve en küçük tam sayı değerleri diyor ya burada. En büyük ve en küçük tam sayı değerleri diyor ya. O zaman buradan şunu söyleyebilirim aslında. Ee, En küçük efendim on dört mü geliyor? Bir yerde bir hata yaptık galiba. A değeri iki ile sekiz arasında dedik. Güzel. Ee, o zaman A değeri iki ile sekiz arasında değer alacaksa e, on üçten daha büyük olacaktır. Ee, aslında on üç ile on dört, on altı gibi duruyor ama bu şartlarda sanki bir yerde ufak bir hata yaptık tayfam. Şimdi bir, bir daha bir bakalım isterseniz. Ee, bir daha bir bakalım. Şimdi A değeri burada iki ile ne arasında? sekiz arasında değerler alabiliyor. iki ile sekiz arasında değerler alabilir A değeri. O zaman mesela sekiz olduğunu düşünsek en büyük ihtimalle X sekiz olduğunu düşünsek A'nın toplamları on sekizden daha küçük, on sekizden daha küçük, farkları ikiden daha büyük olur derdik. iki olduğunu düşünsek toplamları on ikiden daha küçük, farkları sekizden daha büyük olduğunu düşünürdük arkadaşlarım. Buradan ben aslında şunu söyleyebilirim. Ee, en büyük x'in alabileceği tam sayı değeri on yedidir. En küçük de x'in alabileceği tam sayı değeri aslında buradan üç olarak bulunmuş oluyor. Yani on yedi ile üçün toplamından da biz cevabımızı yirmi olarak bulabilirim. Hocacığım geldik onuncu soruya. Bakalım. A C uzunluğunun alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye sormuş. Tayfan biz A C'ye x desek, üstteki üçgende üçgen eşitsizliğinden farkları dokuz ile altının farkı x'ten daha küçük. X de dokuz ile altının toplamı on beşten daha küçük olmalı. E aşağıdaki üçgenden yapsan üçgen eşitsizliği beş ile üçün farkı iki x'ten daha küçük. X de küçüktür beş ile üçün toplamı sekiz. Burada ne yapacağım? İki tane eşitsizliğim var. İkisini de sağlamalı. Küçüklerden büyük olanı, büyüklerden küçük olanı alacağım. Bakın küçüklerden büyük olanı, büyüklerden küçük olanı. Yani en sınırlı halini alıyorum. O zaman x'imiz üç ile sekiz arasında olmalı. Kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Sondan başı çıkardın, sonra da bir çıkardın. İkisinde de eşitsizlik olmadığı için buradan da dört farklı tam sayı değeri alabileceğini söyleyeceğiz. Geldim on birinci soruya. A B C üçgen B C on iki. A B C üçgenin çevresinin alabileceği en küçük tam sayı değeri. Sadece bir tane kenar biliyoruz. Bununla alakalı ne dedik tayfa? Şunu dedik. Dedik ki çevrenin yarısı Kesinlikle büyük olmalı herhangi bir kenardan. on ikiden daha büyük olmalı mesela. O zaman çevre büyük olmalı yirmi dörtten. O zaman çevrenin alabileceği en küçük tam sayı değeri yirmi beş bulunur. Geldim on ikiye. A B C üçgeninde A D B üçgeni A D doğrusu boyunca katlanıp tekrar eski haline geri getiriliyor. B üssü noktası katlama sonucunda B noktası ile çakışan nokta. Hangileri kesinlikle doğru? Tayfan biz bir ilerleyelim istersen. Bir kere B D uzunluğu buraya geliyor. A B uzunluğu buraya geliyor. Buradaki açı buraya geliyor. E, otomatikman burası doksan derece olacak. Ee, bir bakalım. Bir bakalım. A B küçüktür A C demiş. A B küçüktür A C. A B burada. Bakınız. A C burada. Şimdi arkadaşlarım, şimdi burada bakın şu kenar, şu kenar oradaki iki üçgen içinde ortak. Değil mi? E bu kenar ortak. E bu tarafta B D diğer kenar, bu tarafta D C diğer kenar. E D C B D'den daha büyük olduğu için otomatikmen A C'nin A B'den daha büyük olması lazım. Bu doğru. B D ile D B üssü eşit. Bunu zaten gösterdik. Doğru. A B üssü ile B üssü C. A B üssü B üssü C birbirine eşit. Olabilir mi? Neden olmasın? Olabilir. Ama kesin midir? Hayır değildir. Cevabımız bir iki olacak tayfa. İkinci testimizde bitirdik açıkenar bağıntılarında. Bir sonraki testte tekrardan ben buradayım. Son kez sizle buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.